Selam arkadaşlar, Oyun Avcıları kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere para koleksiyonumdan bahsedeceğim. Eski yıla ait paralar arkadaşlar. Şöyle yirmi beş kommo diyor. beş lira. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılına ait arkadaşlar. Bunlar zaten bir kuruş. Bu da iki bin on üç yılına ait. Bu da bin dokuz yüz seksen altı elli bin lira. Evet arkadaşlar. Bunlar on peni galiba. Şunlar eski bir liralar. elli bin lira. Şimdiki on kuruşlar arkadaşlar. Şu da beş kuruş. Şimdi eskiden elli bin liraydı. Bu da yirmi beş kuruştu. Bu da beş lira. yüz bin lira. Şunu bilmiyorum. Şunlar bir lira. Bu kaç yılınınmış? bin dokuz yüz seksen yedi. Şu on sent arkadaşlar. Bu tarihi iki bin yedi arkadaşlar. bin dokuz yüz yetmiş yediye ait bir para. Şu bir lira. bir sent. yirmi beş kuruş. Böyle arkadaşlar eski paralar.
Arkadaşlar para koleksiyonum böyle. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.